Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Pro Oyuncu kanalından ben Ali arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız?
Bugün sizlerle birlikte özel sandık açacağız ve maskarayı tekrardan çıkarmaya çalışacağız. Tabi destansı kıyafette alırsak çok mutlu oluruz. Kankam öncelikle kanalıma abone değilsen abone olmayı, bir de videoya beğeni atarsan beni mutlu edersiniz. Hemen sandığa geçelim ve bakalım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane istediğim kıyafet var. Soytarı Prenses seti ile Neon Lady seti. Bu arada tabii ki favorimiz maskara. Öncelikle banlarımızı yapmıştım ben ama yine yapabiliyor muyuz? Evet, biraz daha yapabiliyormuşuz. Şuradan yapabiliyormuşuz. Evet. Burada bunu da yapabiliyoruz herhalde. Evet. Başka güzel olmayan şapkayı da çıkaralım. Harcadık. Evet. Umarım maskarayı çıkarırız. Umarım P U B G Mobile bizi mutlu eder.
Ya, ya, unut onu sen.
Şöyle. İlk onlumuzu yapıştırıyorum.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Geçe de bastık. Çok fazla üzmeden, bunlar tabi bizde olmayan kıyafetler. Üzmeden istediklerimizi alırsak mutlu oluruz.
Yok amına.
Tekrardan bir onlu yapıştırıyorum. Hadi bakalım. Bende maskara var. üç seviye. Olmayan bir kask. Güzel. Fena başlamadık. Geç bunları. Evet. Gönderelim. Şunu alalım. Tekrardan onlu yapıştırıyoruz. Geçe de bastık. Bu arada özel sandıkta şansım fena değildir.
Aynen aynen.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Bizi üzecek mi yoksa gerçekten sevindirecek mi? Hep beraber göreceğiz.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Şu kıyafet çok güzel. Umarım alırız. Geçe de bastım.
Yani bomboş. Sanırım üzüleceğiz gibi. Ama moralimi de bozmak istemiyorum. Motorda dursun bakalım. Motorda durunca bir şey değişiyor mu? Evet. Tekrardan geçe bastım. Hadi ver bakalım o maskarayı. Ver hadi. Hadi. Hadi hadi güzelim. Bu ne ya? Böyle olunca şöyle yapalım bir de bakalım. Her türlü kombini deniyoruz işte arkadaşlar. Olacağından değil ama verirse verir. Hadi. Yok artık. Bu ne ya? Yani ne yapayım ben onları ya? Şimdi bunu aldık. Bakalım. Kandıralım. Bu sefer geçe basmayacağım. Hadi. Bu ne gümüş parçacık? Üç tane vermiş botu. Evet. Ayakkabılık boştu tabi. Vermesi normal.
Ne diyorsun ablacığım sen?
Biraz tekli ve geçli atmak istiyorum. Üç tane mini verdi. İki tane. Hep aynılarını veriyor. Kandırdık.
Aynen aynen.
Ya da o bizi kandırdı. Bilmiyorum. Şimdi bastım geçe. Hadi ver artık. Ver, kenara çekileceğim. Şurada geçe bastım. Basamadım. O da zaten vermedi. Tekrardan bir onlu daha yapıştırıyoruz. Hadi bir şeyler ver. Kastan başka hiçbir şey vermedin ya. Bu ne böyle?
Ya yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim.
Yok artık. Soytarı prenses maskesi.
Zort.
Maskeden kastan başka bir şey yok mu burada ya?
Yok amına.
Yani tava olur, motor olur. Yani ne maske nedir ya?
Tekrardan şansımı deniyorum arkadaşlar. Geçe de tıkladım. Hadi. Allah Allah. Tava dolur dedim. Tavayı verdi. İlginç değil mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Tavayı da aldık. Göndere tıklayalım. Tamam. Tava, maske. Sanki böyle yavaş yavaş yukarı çıkacağım diyor ama
İnandım inandım tamam.
bence hemen çıksa çok iyi olur. Bu sefer sanki özel sandık beni birazcık üzecek gibi. Yani bu tavayla maskeyle olmaz. Bu kadar zor mu ya? Hadi bir de şöyle deneyelim. Yıkmak istiyorum diyor buraları ama nedense biz yıkılıyoruz gibime geliyor.
Kim diyor lan?
Öyle hissettim. Bu ne ya? Yok artık ya. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum da sanki babayı aldık gibi.
Ersin Üskün.
Yani tamam, benim hesabın şansı yani çok ortalarda ama bu kadar da değil yani. Bu ne ya? Bol bol malzeme sandık kuponu veriyor ya, şaka gibi. Tavayı alalım elimize. Şu seti alalım. Tekrardan onu yapıştırmak istiyorum. Hadi bakalım. Hadi. Hay senin uğur böceğini. Bu ne ya? Hay kirpi dikeni V S'sine. Şaka gibi ya. Şöyle bir şeyler mi yapsak acaba? Sanmıyorum da işte öylesine. Yani maskarayı vermemesi, daha doğrusu yani hiçbir şey vermedi desek yeri var. üç efsanevi ögeyle şu an. Ya ben bunu istemiyordum ya.
Zort.
Ama iyi, destansıyı aldık yani. Destansıyı aldık.
Akıyor bu akşam maşallah.
Aldık ama sonuçta bir destansı aldık. En azından e, yani En azından diyorum. Ee, en azından bir giyelim bakalım. Bu ne? <laughs> Maskeyle birlikte oldu mu olmadı bence ya. Gerçekten olmadı da. Ee, şunu taksak bari. Alınma şeyine göre bari şunu şey yapalım ya. Yani. Yani aldık. Ee, ama bilmiyorum. Ben bunu istiyordum ya. Maskara istiyorduk.
Aga be, aga be, aga be.
Devam edelim bakalım. Bir daha deneyelim. Ya destansiya da herkes ooo işte
Ne diyor bu?
bu falan ya, istemediğim bir şeydi. Ama tabii olmayan destansı bir giysi her zaman destansıdır. Ee, o yüzden çok fazla da kurcalamamak gerekiyor. P U B G üzmeyelim. Hadi bir de maskarayı ver. Kenara çekileyim ya. Şöyle geçe basayım en son düştükten sonra ne yapacak? Hadi ama ya. Ya bu kadar şey mi bu, ben anlamadım ki ya. Silahı vereceksin, silahı, silahı. Duyuyor musun beni? Alo. Şunu ver gidelim.
Bak bak. Hoppa.
Dur bir dakika. Bir de şöyle yapayım bakayım ya. Bir kombin yapayım. Şunu takayım. Hadi bakalım. Bir dakika. Evet tamam. Hadi. Bir de maskarayı verirsen tamamdır bu iş ya. Yani çok fazla bir şey de istemiyorum. Evet. Bilemedim şu an çanta. Şöyle yapacağım. Arkayı dönük bir şekilde. Küstüm sana P U B G Mobile.
Ne yapayım?
Hadi be. Ay senin bombana altı tane çıkmazsın ya. Şuna bak üç tane. Bu ne ya? Bir tane tekli bari açayım. Yani biz maskara için geldik. Yani maskara için gelmiştik. Önce bir şu kıyafeti bir çıkaracağım. Tavayı da çıkardım. Çantayı çıkardım. Silah dursun bakalım. Evet. Gelirsen de gelmezsen de ama istiyoruz.
Hadi. Belli oldu. Saçına tüküreyim diyor.
Kim diyor lan?
Vallahi arkadaşlar maskarayı alamadık ama tek atar mıyız dedik, atamadık. Evet. Arkadaşlar tamam de. Yani şuna bakar mısınız ya? Şaka gibi ya. Yani kask aldık. Bunları geç. Bunları geç. Bunları geç. Emoji diyor. Emojisine bakalım. Nerede bunun emojisi? Paraşüt aldık arkadaşlar. Ee, bol bol mini V S S aldık. Olsun. Ee, tavası güzel. Bu kıyafet de fena değil ama diğeri çıksa daha çok mutlu olurdum. Maskarayı çıkartamadık. Canımız sağ olsun. Ee, videoyu buraya kadar izlediysen kankam, abone değilsen abone olmayı, beğeni de atarsan beni mutlu edersin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.